Efendim şu an yanımda Yakalar Köyü'nün eski muhtarı, aynı zamanda köy yerlerinde iğneciler olurmuş. İğnecilik görevini de eski muhtarımız üstlenmiş. E, Emin Tuğcu'ya mikrofonu uzatacağız. Bakalım o bize neler anlatacak efendim.
Elimizden geldiği kadar gayret ettik, çalıştık. Köyünde doktoruduk yani. Ben asker sıhhiyesiydim. Buraya geldik, yaşlı bir adam yapıyordu o işleri. Ben ondan aldım. O zaten vefat etti. Kemer Sağlığı Hoca yoktu. Karmanı'da yoktu. Bir Karmanı'da hastane vardı, Tefenni'de, bir de Buldur vardı. Adam ameliyat olup gelip otobüsü verecek parası dahi yoktu. Ben dikişleri alıyordum. Pansuman ediyordum, diş çekiyordum, kulak yıkıyordum. İğnesini vuruyordum. Yani hep sağlık göründen ben yapıyordum bu Ulavuzların, Belengi'nin, buranın işlerini.
Evet.
Hiç beş kuruş para almadan. Karşılıksız yani. Şimdi gençliğimiz traktör aldık, çiftçilik yaptık burada. Babamız çalışıverdik otuz yaşına kadar. Ondan sonra ayrıldık gittik. Yani çok zorluklarla karşılaştık yani.
Kaç yaşlarında evlendiniz?
Ben on yedi yaşındaydım, rahmetli hanım on beş yaşındaydı. Ben görmedim bile, dedem gitmiş ayarlamış. Alıverdiler, <laughs> geçindik gittik. Mesela onu da soran yok kim varacaksın diye, ben de soran yok kim alacaksın diye.
Sonra geçindiniz mi? Teyzeyim.
Geçindik Allah'a şükür, dört çocuğumuz oldu.
Allah bağışlasın.
Yani çocukların üçü buldurdu, biri Kurgudel'inde emekli oldu, kaymakam şoförüydü.
Teyze de vefat etmiş herhalde değil mi? Mekan cennet olsun.
İşte dört ay bitti galiba, beşinci ay girdi.
Çocukların yanına falan gitmiyor musunuz?
Durulmuyor kızım ya.
Olmuyor mu?
Acaba bir şeylerini batırıverin, bir no- eksik noktaya <laughs> basarın. Ben Karman'la Toku'da ne aldım, orada duruyor ekseri. Yani buraya ayda alemde bir geliyorsun, işte o kabir taşı getirdim ben de onu geldim. Bugün dün muhtar telefon etti. Evlatlarım iyi gelip gidiyorlar her hafta.
Uzun ömürler versin Emin amca.
Amin, amin, amin.
Çok teşekkür ederiz sana.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olasın. Sen de sağ olasın. Çok teşekkürler.